Altın uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk altınla ilgili bir gelecek öngörüsünde bulundu. Altının nereye kadar çıkabileceğini belirtti. Ben daha önce bir videomda altın düşmeye başladığında sakın panik satışı yapmayın demiştim. Çok düştü altın, sonra toparladı malum. Çünkü küçük yatırımcılar hep yükseldiği zaman koşuyorlar. Yani ne zaman altın zirveyi gördü, kapalı çarşıda kuyumcuların önünde kuyruk vardı. Altın düştü. O zaman o kuyruğa girenler bir anda zararla karşı karşıya kaldılar ve e, satmayı, panik satışı yapmayı düşündüler. Birçoğu da yaptı. Maalesef en yukarıdan alıp en aşağıdan satan küçük yatırımcılar oldu. Küçük yatırımcıların en aşağıdan alıp en yukarıdan satmak gibi bir şansları yoktur. E, al sat küçük yatırımcı için bir kere en temelinde bu bir kumardır ve küçük yatırımcı için çok tehlikelidir. Malını, parasını e, daha büyük oyunculara, zenginlere kaptırmaktan başka bir işe maalesef yaramaz. Al sat tehlikelidir. Al sattan ziyade al yat üzerinde durmak gerekiyor. Bu hem altın hem hisse senedi için, uzun vadeli hisse senetleri için geçerli olan bir anlayış olmalı. Ee, uzmanımız zaman zaman dört bin doların altında test eden altının Amerikan hükümetinin yeniden e, açılmasıyla e, jeopolitik e, açılmasına yönelik uzlaşma sağlanmasıyla e, jeopolitik riskler, ekonomik belirsizlikler ve merkez bankalarının alımlarıyla dört bin yüz otuz dört dolar seviyesine yükseldi. Yeniden e, kırk günden beri kapalı olan A B D hükümetinin açılacak olmasının etkili olduğu bunda belirtiliyor. F E D toplantısına faiz indirim beklentisi ons altında teknik olarak dört bin yüz altmış dolar seviyeleri geçilirse öncelikle dört bin üç yüz seksen, sonra dört bin beş yüz dolara bir yükseliş olacağı tahmin ediliyor. Şimdi kendi anlayacağımız dilde, kendi piyasamıza göre bakalım. Ee, önümüzdeki haftalarda altı bin iki yüz yetmiş gram altında. Bu seviyeden sonra altı bin iki yüz yetmiş aşılırsa altı bin beş yüz ve sene sonunda beklentinin de altı bin yedi yüz elli lira olduğunu değerlendiriyor e, altın uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk. Yani sene sonunda Altın ki sene sonuna şurada e, kaldı bir buçuk ay e, ve bu bir buçuk ayda altı bin beş yüzün üzerinde altı bin yedi yüz ellinin bile görülebileceği düşünülüyor. E, ama videonun içinde de dediğim gibi şunu hiç unutmayın. Ne olur küçük yatırımcılar e, al-sat tuzağından kaçının, e, kendinizi sakının. Çok yükseldiği zamanlarda e, hemen koşmayın, acele etmeyin. Çok düştüğü zamanlarda panik yapmayın. Ne olur sakin. Yani bu kadar anlık her an e, telefonunuzu açıp da ne olur aa, şu kadar olmuş bu kadar olmuş heyecanına kapılmayın ya da zengin olacağım umutlarına bu kadar kapılmayın. Yatırımlarınızı e, ihtiyacınız dışında yaptığınız tasarruflarla yatırımlarınızı değerlendirin ve bu yatırımlar uzun vadeli olsun. Altında da e, olumlu beklentiler var. Bunu da iyi değerlendirin diyorum.